Müslümanlar ezilirken Mekke sokaklarında Allah Azze ve Celle innehum lehumul mensurun ve inne cundena lehumul galibun. Allah'ın ordusu galip olacak bu ayeti indirdi. Müslümanlar muzaffer olacak bu ayeti indirdi. Ama o zaman kafirler dalga geçiyorlar. Bilal-i Habeşi'nin boynunda kement var. Sümeyye'yi şehit ettiler. Kimse sahip çıkamadı. Habbab bin Eret'i ateşe attılar. Müslümanlar sahip çıkamıyorlar. Öyle bir zulüm, öyle bir işkence vardı dün Mekke-i Mükerreme'de. Fakat Allah Azze ve Celle, Allah Azze ve Celle'nin orduları galip olacak. Bu ayeti kerimeleri indirdiği zaman, o zaman kafirler dalga geçiyorlar. Peki Gazze'de Hamas, Müslümanlar, oradaki bir avuç mücahit, iki milyar alemi İslam uyusa da er ya da geç Kudüs'ü, Filistin topraklarını işgalci İsrail'den temizleyeceğiz dedikleri an olur mu diyorlardı. Ama İsrail gördü bugün. Dünya gördü. Bunun ardında belki şehitler olacak. Ama asıl bu mücadelenin sonuna odaklanın. Nasıl Peygamber aleyhisselam sekiz yıl sonra ayrıldığı Mekke'ye dönerken Ebu Sufyan Merru Zahran'da Peygamber aleyhisselamı görmüş, fetih ordusuna şahit olmuş, sonra Mekke'ye girip taşın üzerine çıkıp Mekkelilere dönüp demişti ki evlerinize girin. Kim evine girerse, kim Kabe'ye sığınırsa o emandadır. Muhammed'in ordusu seller gibi geliyor. Onun karşısında durmaya gücümüz, takatimiz yok diyordu Ebu Sufyan. Hazreti Hamza'nın, Mus'abların, Enes'lerin şehadetine, Uhud'da Müslümanların yenilgisine sebep olan Ebu Sufyan taşın üzerine çıkmış, Muhammed Aleyhisselam seller gibi bir orduyla geliyor diyordu. Allah Teala o günleri gösterecek. Allah'ın orduları galip olacak. Bu defa Netanyahu şimdi çıktı televizyonlarda ahkam kesiyordu ya, yine o gün gelecek. Ebu Sufyan gibi çıkacak kameraların karşısına. Bu defa diyecek ki doğudan Batıdan, kuzeyden, hele Anadolu'dan Sultan Fatih'in çocukları geliyor. Ey Siyonistler, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetine teslim olup İsrail'e paydos demeden başka çaremiz yok diyecek.
Ümmet uyuma, Filistin'e sahip çık. Ümmet uyuma, Filistin'e sahip.